Evet. <clears throat> Bizim için önemli bir maçtı. Her maç önemli, her maç zor. Özellikle 70 dakika çok doğru oyun oynadığımızı düşünüyorum. İyi oynadık, sonunu getiremedik. Son final paslarında başarılı olamadık, son vuruşlarda başarılı olamadık. Ama yaklaşık 70 dakika takımımın, arkadaşlarımın oyunundan çok memnunum. İyi oynadığımızı düşünüyorum. Sonunu getiremedik. 70'ten sonraki oyunu sorgulamamız lazım. O oyun bize yakışmadı, bizim takımımıza yakışmadı. Bir türlü de değiştiremedik. Ama oyuncu değişiklikleriyle ama farklı bir şekilde değiştiremedik. Maalesef mağlup olduk. İyi giden bir gidişatımızı bu mağlubiyette sonlandırdık. Ama lig uzun bir maraton. İlk yarının bitimine 10 maç var. Her maçta zor. Dolayısıyla da bu maçı bir an önce unutup eksiklerimizi yanımıza alıp eksiklerimizi giderip artılarımızı çoğaltıp yolumuza devam etmeye çalışacağız. Dediğim gibi bizim için önemli bir maçtı. Kritik bir maçtı. Farklı bir pozisyona geleceğimiz bir maçtı. Maalesef değerlendiremedik. Diğer maçlarda bu şansımızı kullanıp inşallah burada yakalayamadığımızı o maçlarda yakalarız.
Evet, Bodrumspor maç öncesi analizimizde lige yeni çıkan, ne oynadığı son derece belli olan bir antrenör takımı, bir düzen takımı. Bu durumu da oyun içi iştah ve arzuyla birleştirdiklerinden bugüne kadar aslında ligde güzel bir etki bıraktılar, güzel sonuçlar aldılar. Bunun bilinciyle geldik. Oyuna baktığınız zaman aslında beklediğimize yakın bir oyun oldu. Topun daha çok bizde olacağı, Bodrumspor'un birebir savunmaları agresif bir şekilde yapacağı, kontra ataklarla etkili olabilecekleri, direkt toplar ve duran toplarla da fırsat yakalamaya çalışan bir takım olduklarını biliyorduk. Top bizde kaldı evet ama özellikle ilk yarı boyunca rakip kaleyi tehdit etmekten uzaktık bir iki girişim dışında. Burada Bodrumspor'un duran toptan yakaladığı bir net pozisyon vardı. O bizim adımıza maçın pozitif bir kırılma anıydı. Çok yakından çünkü bir refleksle kalecimiz kurtardı. İkinci yarı oyunu daha fazla domine ettik. Oyuna giren oyuncularımız katkı yaptılar ve güzel bir dakikada da golü bulduk. Ve çok değerli bir 3 puan aldık. Bodrumspor'a başarılar diliyorum.